Bu bir hayatını düzene sokma videosudur. Daha önce anlattığım gibi bu sene Ohio'nun en zorlu kışı yaşandı. Bitmeyen bir kıştı, çok soğuktu ve resmen depresyona girdik. Sadece ben değil, bütün Ohio'da yaşayanlar girdi. Geçenki videoda bahçe yapmıştık biliyorsunuz ki. Bahçenin bir kısmını ektik, bir kısmını hala ekmeye devam ediyorum. Bugün de maydanoz ekiyorum. Hep beraber topladığımız günler de gelecek inşallah. Kızlarla dedik ki bizim Türk kahvaltısına ihtiyacımız var. O sebeple haftada bir kız kıza kahvaltı günü ilan ediyoruz. Ev sahibinin haricinde hepimiz birer tane bir şey yapıp götürüyoruz. Ben de kızartma yaptım. Markette kamber biberi buldum. Amerika'da bulunabilecek en son şeylerden biri. Onu kızarttım, götürdüm. Ben Bilecikliyim. Bizde kamber biberi çok meşhurdur. Kahvaltı o kadar güzel, o kadar lezzetliydi ki ve kahvaltının yanında tabii ki sohbet de çok çok güzel gitti. Okul saati olduğu için çocuklar da okuldaydı ama aramızda bir ufaklık vardı. Hele şunun tipine bir bakın. Halinden de o kadar memnun ki Defne'nin odasına gitti, onun oyuncaklarıyla oynadı ve bol bol bizim sohbetimizi dinledi. Bugün okul günüm olduğu için oradan da okula gittim. Okuldan sonra da market işlerimi hallettim. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.